Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E T S iki yani E Simulator iki. Buradan benim şeyim var gördüğünüz kadarıyla. Ben indirdim sizden önce. Linkini yorumlar, yorumlarda değil de linkini vereceğim. Oradan kopyalayıp yapıştırın yeni sekmede. İnternetinize tam da uygun. altı yüz doksan sekiz mega. Tam da sizlik bence. Vallahi bana öyle. Size öyle mi geliyor anlamam. Girdi, bu girdiğinden ben geri döneceğim. Birazcık bekleyin. Ben geri döneceğim arkadaşlar. Videoyu buradan dolduruyorum. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bak böyle bir tek yer açılacak. Oradan evet'e tıklayıp böyle bir yer açacak. İngilizce seçelim. Buradan Türkçe seçelim. Next deyin. Ben de diskine koyacağım. Siz nereye koyarsanız koyun. Benim suçum değil. Onu söyleyeyim. O size kalan bir şey işte. Insta deyin. Tam altı yüz. Birazdan ekranı çıkar. Bu insin. Ben birazdan göstereceğim size. İndikten sonra ben size tamamen olarak doğru düzgün göstereceğim. Geri döndüm arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla buradan star o size bağlı. Bunu açık bırakırsanız oyun hemencik girecek. Ben açık bırakmak istemiyorum. Finish. Bak geldi. Bunu silebilirsiniz. Onu ben bilmiyorum. Onu silebilirsiniz. Oyun bakın. Hmm, özellikle bak birazdan görecek. Hmm. Buralarda. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla bu kadarcık yani. Kolay. Bu kadarcık basit yani. Bu kadarcık basit amına koyayım işte. Niye uzattınız be? Videomuz buradan bil, bil, konuşamadım. İyi günler, iyi akşamlar ya da iyi sabahlar, günaydın falan. Bu video izlediğinizden sevineceğiniz. Videomuz bitmek bulunmaktadır.